Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir arkadaşımızın istediği yorumu gerçekleştireceğiz. Yani istediği şeyi gerçekleştireceğiz. Tabii ki pek de sayılmaz ama neyse. Demiş ki bana arkadaşlar. Lütfen parkur oynayabiliyorsan lütfen çeker misin demiş. Tabii ki de arkadaşımızı kırar mıyız? Kırmayız tabii ki de. Bu yüzden arkadaşımızın hatırına bir tane parkur oynayalım hadi. Evet arkadaşlar. Ben bir tane parkur oynayacağım arkadaşlar. Ben parkura girip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bir tane parkura girdim. Şu anda merak ediyorum. İlk defa oynuyorum. Umarım sizler de seversiniz. Bu ne be? Her neyse. Şimdi ilk öncelikle buradan gitmemi söylüyor. Evet, gittim. Şu anda burada bir tane parkur var. Bu arada ben böyleyim. Bilmeyen için söyleyeyim. Buradan buraya atlıyoruz. Hop, buradan da buraya atlıyoruz. Hop. Hoppa. Hoppa. Ve son olarak hoppa. Evet, çok kolaydı bu. Neyseydi yani benim için. Hemen geçelim buraları da arkadaşlar. Troll parkurları da oynarım sizler isterseniz. Tabi isterseniz, istemezseniz oynamam. Hoppa. Hoppa. Hop. Akıllı ol oradaki adam. <laughs> Allah. Düşün ben diyeceğim, kendim düşeceğim. Bazen öyle oluyor çünkü. Ah, geçtim. Hemen checkpoint'imizi alalım. Almazsak yoksa ölüyoruz. Ben niye söylüyorum ki? Herkes biliyordur. <laughs> Hemen buradan da geçiyoruz arkadaşlar. Zıt diye, <laughs> zıt diye şey mi olur hiç? Checkpoint. Olabilir. <laughs> Neyse, daha fazla saçma konuşmadan ilerleyelim. Bak öleceğim, öleceğim. Ölmüyorum <laughs> tamam. Ben kendimi kaybettim. Öleceğim zannettim. Hoppa. Geldik fasulyenin faydalarına. Evet. Şimdi bunu nasıl geçeceğim?
Ah! Tamam. Geçtim. Koş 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 koş. Hop buradan da. Ay düşeceğim düşeceğim düşeceğim. Orada araba mı sürüyorlar? Şurada araba sürüyorlar sanki. Neyse minik adam. Git buradan bak. Önüme geçme. Allah. Heh, tamam. Dedi. Aldı tamam. Hop. Hop. Ve burayı da başarıyla bitirdik. Evet. Şimdi biz Allah. Ne oldu ya? Yandım mı?
Eylül, tut bakayım şunun ucunda. Eylül.
Evet arkadaşlar. Şu anda devam ediyorum. Hemen <clears throat> bak öldük değil mi? Evet öldük. Nedense ben burayı yapamadım ya. Şu şapkamdan da önümü göremiyorum ki zaten. <laughs> Hop. Hoppa. Hoppa. Ve hoppa. Hadi. Hadi. Hadi hadi. Oh tamam oldu. Şükürler olsun. O kırmızılı adam. Kırmızılı adam bile beni geçmiş ya. Ya neden ok varsa biliyorum, bilmiyorum sanki ben nereden gideceğimi. Neyse. Of tırman tırman bitmiyor ki bunlar. Hı. Buradan buraya. Hı. Ya bak orada yanıltmaca yapmışlar. Ben sanıyorlar sanki oradan oraya oradan oraya geçeceğim. Yok kanmam. Aldım vallahi checkpoint'imi. Kanmadım yani.
Adamcık ne üstüme üstüme atlıyorsun sen ya. Gebertirim ulan seni. <laughs> Neyse. Bu arada arkadaşlar daha fazla bunun gibi takip, yani istediğiniz bir oyunlar varsa yazabilirsiniz. Parkur da olabilir ya da çoğu başka oyun da olabilir. Fark etmez. Ben bir tane takipçimin istediği şeyi yaptım. Sizler de yazıp video çekebilirim. Merak etmeyin yani çek sen benimkini çekmezsiniz. Yoksa öyle şeyler yapmayın. Çünkü ben zaten öyle şeyler şey yapmıyorum. Hepinizinkini yapacağım arkadaşlar. Ne kadar çok gelirse gelsin hepsini yapacağım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bunun için sizlerin istediğiniz şeyleri yapıyorum. Umarım siz de benim emeğimin karşılığını şey yaparsınız. Yani sizin için bakın parkur oynuyorum şu anda. Bu arada arkadaşımız ismi neydi? Onu videonun sonunda söylerim. Unuttum şu anda ismini. Bir şey YT falan da. Onun da ismini söyleyeceğim. İsmini söylememi isteyenler de varsa yoruma yazsın. Bir tane videomda da hepinizin ismini söyleyeceğim arkadaşlar. Ay yanma. Hayır. Neyse çok konuştuğumdandır o. Bir şey ben direkt böyle yapsam. Hayır. Hop, hop. Ah tamam. Ölmüşüm ki zaten. Evet hadi geç. Oldu mükemmel. Çok iyi gidiyoruz. Bak işte burada böyle bir şey yok. Evet buradan böyle etraftan dolaşıyorum. Küçük olanlar da çok zor ya. Hemen hemen hemen. Oh tamam. Hadi ölme. Şükür. Kolum ağrıdı resmen. Şimdi ben bir tane taktik biliyorum diyecektim ki adam geçti ya. Adamcığım öyle bir şey yok. Bakın benim bir tane taktikim var. Ya bir durun adamlar, bir göstereyim taktikimi. Neyse arkadaşlar. Bakın buna geliyoruz. Mesela bunda böyle içine çöküyor, anladınız mı? Mesela bunda da aynı taktiği yapayım. Bakayım. Yok bu değil. Bu hiç değil. Ama bunda taktik yok ki. Kırmızıymış zaten. Tam da kırmızı diyordum.
Kırmızı bana çok iyi geldi çünkü. Meğerse kırmızıymış zaten. Checkpoint. Checkpoint al. Al şu checkpoint'i. Ay ay şunu şu. Ama sen alma ya. Heh, aldı tamam. Bu yollardan da mükemmel bir şekilde geçiyoruz. Hoppa. Hadi al bu checkpoint'i de al. Adamsın. <laughs> Hemen buralardan da yavaş yavaş sakin sakin geçelim. Kollarım koptu bismillah. Ya ölme işte, ne güzel gidiyorum. Kahretmesin. Evet. Hoppa, bunu da yapalım. Hadi buradan da buraya. Of. Telefon veya tabletlerde falan çok zor oluyor yani. Bilgisayarlarda iyidir de. Ben alışkın değilim bilgisayarda. <laughs> Yani bilgisayarım yok zaten. Alışkın olamadım o yüzden. Yani telefon tabletlerde falan zor oluyor biraz. Ben telefondan oynuyorum. Şu an ya okçum bir kafamın üzerinden çekilebilir misin? Allah! Ok yaptığını gördün mü? Al işte ok. Ok, ok, ok. Çok ince bir şey bu ama. Lütfen düşme. Yalvarırsam düşme. Ne olursun düşme. Çok korkuyorum. Bismillah. Evet arkadaşlar. Burayı da başarılı bir şekilde geçirdim. Evet, araba. Mükemmel bir arabaymış gerçekten de. Vay canına, bir araba. O benim arabam. Bu benim arabam. Siz ne yapıyorsunuz? Allah'ım ya. Bir siktirin yedin kardeşim, anlamıyor musunuz? Pardon. Yine pardon. Çok, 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 çok özür dilerim diyecektim. Ya kardeşim ben buradan nasıl geçeyim? Ya yürüyerek gideceğim ben ya. Allah.
Bir saattir arabayla uğraşacağıma giderim yürüyerek. <laughs> Ay aşağıya düştü. Yeni fark ettim. Takır takır bir şeyler oldu ama. Bir de al checkpoint'imizi. Evet aldık. Ben bu parkuru çok sevdim ya ama araba kısmını hiç sevmedim gerçekten. Orada herhalde bir sorun yapmışlar. Gitmiyor araba çünkü. Aa bak buradan ne güzel gidecektim ya. Hiç kimse gidememiştir ki zaten. Hoppa. Oha ne kadar büyük bir checkpoint bu. Ha araba. Doğru araba. Hı. Evet arkadaşlar bitirdik bu parkurumuzu da. Evet arkadaşlar şöyle bir tur atalım. Bir tane bundan alalım. Bir tane bundan alalım. Evet arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bakın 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 bu kadar parkur geçtik sizin için. Uzaya çıktım. Lan uzaya çıktım. Evet arkadaşlar buradaki arkadaşlarımızı da şöyle gösterelim. Ne haber? Eş, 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 uçtuk. Allah. Sut. Şu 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 şu. Uçtum. Kardeşim, bende bundan var. Sende var mı bundan? Binmek ister misin? İstemez misiniz? Ha ha. Uçuyorum. Allah. Ölüyorum. Neyse arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir parkurdu. Çok sevdim ben bu parkuru. Kısacık bitti ama olsun. Bir kere şundan da şu hız yapma. Aynen büyürme. Ay zıplama pardon. Uhu. Uhu. Uçuyorum uçuyorum. Hey, şu evin içine de girelim. Evet biz burada doğmuştuk zaten. Evet arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşürüz.